Hepinize merhabalar arkadaşlar. Brookhaven'a yepyeni bir güncelleme geldi. Bugün sizlerle birlikte onu test edeceğiz. Ee, arkadaşlar isterseniz çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Şimdi bankaya gidiyorum. Brookhaven Bankası. Hemen koş koş koş. Buradan baktığımızda bir şey görünmüyor ama içeri girdiğimizde göreceğiz ki burada bir asansör var arkadaşlar. Asansörü peki nasıl açacağız? Buraya tıklıyorum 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 açılmıyor. Ee, yeşil kartla da burayı açamıyoruz. Bakın açılmıyor. Ama buraya yeni bir e, kart geldi. Beyaz kart. Beyaz kartla açıyoruz. Şimdi beyaz kart dokunduralım. Tamam, açıldı. Evet. Kapansın. Şimdi buna tıklıyorum. Bakın geldik. İşte bu güncelleme böyle arkadaşlar. Peki burayı nasıl açacağız? Kartımızı yine dokunduruyoruz. Açtık. İşte böyle bir arkadaşlar yer. Burada lazerler, burada ne bileyim böyle bir sürü şeyler var. Tabii ki de hepsini sizlerle e, yapacağız. İlk öncelikle arkadaşlar <clears throat> birazcık hastayım, özür diliyorum. E, lazerleri geçmek istiyorum. Lazerleri e, hemen değmeden geçelim. Mesela eğer lazere değersek gördünüz mü? Ötmeye başlıyor. Onun için değmeme, e, değmemeliyiz. Hemen gidelim. Hop. Aa, yine olmadı. Ben sinir oldum. Dur. Tamam, açıldı. Yine gidelim. Tamam. Tamam. Hop. Heh. İşte geldik. Peki burayı nasıl açacağız? Arkadaşlar bunu açamıyorum. Bunu açılıyor muydu yoksa? Bir saniye. Ee, boyumu birazcık küçülteyim. Bunu açamıyoruz işte. Peki nasıl açacağız? Ee, <clears throat> buraya giriyoruz. Sonra buradan bombayı alıyoruz. Koyuyoruz ve patlatıyoruz. Gördünüz mü? Ve bütün elmaslar bizim oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Bütün elmaslar artık bizim. Hiç kimseye vermeyeceğiz. Şimdi ee, yine alarm. Gidelim. Of. Dur, ben buraya bununla yapacağım. Tamam. Açıldı. Şimdi sıra burada arkadaşlar. Peki buraya nasıl açacağız? Bunu buraya dokundurmakla açılmıyor ya da elimiz falan açılmıyor. Arkadaşlar işte burada anahtar var. Onunla açacağız. Peki nasıl açacağız? Arkadaşlar burada bir e, kapı var. Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. <clears throat> Buraya giriyoruz. İşte burada bir tane balta var. Aldıktan sonra hemen bir saniye. E, baltayı aldıktan sonra buraya bir şey yapayım. Patlat. Bakalım burası patlıyor mu? Evet, bura patlamıyor. Açalım. Şimdi biz neredeydi? Baltamızı alalım. Baltadan arkadaşlar Bir saniye, balta. Bu kart bize gerekli değil hala. Onun için baltayı aldım. Peki ikinci şeyle yapıyoruz ve burayı kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın. Kırılacak. İşte kırıldı. Kırıldıktan sonra balta artık bize gerekmiyor. Buradan aldık siyah bir şey. Sonra buraya dokunduruyoruz. Açıldı. Yine dokunduruyoruz. Balta açıldı falan. Buradan da buraya tıklıyoruz. Açılacak. Durun. Bunu açılmıyor bir dakika. Nasıl ya burası? Dur. Açıldı. Şu an tıklayamıyorum şu anda. Açıl. Şu anda açılmıyor. Burada diyemeyeceğim. Çünkü burada kalmayacağız arkadaşlar. Hemen bu bomba bize gerekecek. Bunu buraya koyalım. Sonra buradan <clears throat> arkadaşlar yatağımızı alalım. Yatakla da girebiliriz. Yani eğer alarmın ötmesini istemiyorsak bununla da girebiliriz. Yani ben bazen öyle bir video çekeceğim ki bununla gireceğim. Çünkü ben yani onları <clears throat> alana kadar yani. Ee, şu anda koymaya çalışıyorum. Koyamıyorum şu anda. Bakalım koyabilecek miyiz? İnşallah koyarız. Koy. Olmuyor. Dur. Bu buradan sileyim. Tamam. Dur. Arkadaşlar şimdi güncelleme geldiği için de böyle bir şey var. Bende şu anda. Bilmiyorum bazılarında var mı yok mu. Mesela bir tane yatak koyuyorum. Mesela buraya yatak koydum işte. Bunu silmeden başka yere artık koyamıyoruz. Öyle bir şey. Bunu sildim. Şimdi buraya koyacağım. Yani öyle bir şey oldu. Giremiyorum şu anda. Arkadaşlar elmaslar var orada. Elmaslar. O zaman buradan girmeye çalışalım. Dur. Buradan girmeye çalışalım. İnşallah buradan gireriz. Bakalım. Peki böyle yapsak? Olmak zorunda. Bir tarafı orada kalırsa olacak ama olmuyor. Ya dur ya. Giremiyorum. Ha girdim. Tamam. Of şükür. Zaten buradan buraya tıkladığımızda burası da açılıyor. Peki buraya nasıl gireceğiz? Bombayla patlatacağız tabii ki de. Elmaslar. Elmaslarımız oldu. Elmaslarımızı çaldık.
Evet. Hemen gidelim buradan. Oluyor bazen. Şimdi arkadaşlar buraya girmek istiyorum. Buraya ama bir şeyle giremiyorum. Nasıl gireceğim? Burada bir havalandırma gibi
Bir şey var.
Buraya giriyor. Bakın giriyorum. Hemen koş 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 koş. Koş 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 koş. Bakın buradayım. Az önce buraya şey yapamıyordum. Buraya şu anda ee, bununla bir,
Bir saniye. Kartla açabiliyorsunuz.
bakın gördünüz mü? Peki burayı nasıl açacağız arkadaşlar? Buranın içinde bilmiyorum neler var. Şu an ben bomba koyuyorum. Bir tane daha koyuyorum. Çok hızlı oluyor çünkü. Birazcık bekleyelim, bakar mısınız? Bir taneyle patlamadı. Buradan bir şey alıyoruz. Ee, ama şimdi iki tane koy. Bir tane daha koyuyorum. Evet. Patla. Sen ne yapıyorsun? Buradaylar. Bunların ismini unuttum şu anda ama bunları işte alabiliyoruz. Küçük şöyle. İşte bunları da buradan alıyoruz ve hemen dönüyoruz geri arkadaşlar. İşte böyle bir. Aa, gördünüz mü? Oraya tıkladığımızda öyle. Arkadaşlar işte bu da böyle bir güncelleme. Neyse bugünlük bu kadar. Bugünlük e,
Bay bay. Bugünlük söyledim. <laughs> Bay bay söyledim. Neyse bay bay.